Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni de ve futbol parası çekilişimiz bildiğiniz üzere devam ediyor. Çekilişimizi iki kardeşimize iki krala iki bin yüz otuz futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar on Şubat tarihinde açıklanacaktır. Katılmak için ise yapmanız gerekenler nelerdir? Samet Aydoğan kanalına, yani bu kanala abone olmak, videomuza like atmak ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz. Çekilişlerimizde de çekilişimiz dediğim gibi on Şubat tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. İki kardeşimize iki bin yüz otuz futbol parası çekilişimize de sizler de katılabilirsiniz. O zaman hemen videomuza geçelim.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün günlerden pazartesi ve Cristiano Ronaldo'nun Showtime kartı geldi. Top açılımı geldi. Bunu zaten sizleri bilgilendirmiştik. Bir ay önceden söylemiştik Showtime kartı gelecek diye Cristiano Ronaldo'nun. Şu an iş yerindeyim. Ee, sesim biraz kötü geliyorsa, kısık geliyorsa bunun için de özür dilerim. Ama sizleri de videosuz bırakmamak istedim. Taktikli bir şekilde top açılımını yapmak istedim. Elimden geldiği kadarıyla bulabildiğim bütün taktikleri bulup sizlerle paylaşmak istedim bu noktada. Sizler de inşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Dün de arkadaşlar efsane ötesi bir canlı yayın ve video geldi. O videolarımızı izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut. Akşam da arkadaşlar, akşam saatlerinde de bir canlı yayınımız olacaktır. Hepinizi de canlı yayınlarımıza beklerim. Bakalım Cristiano Ronaldo'nun Showtime kartını kimler bulmuş, kimler bulamamış ön izleme yapacağız arkadaşlar. Sizlerin takımlarını puanlayacağız, yorumlayacağız. Bakalım güzel bir canlı yayınımız olacaktır. Günde iki video olmak üzere ilerliyoruz. Bu noktada da destekleriniz için çok teşekkürler. Şimdi hemen taktiklerimize geçelim. Birazcık sizlerle de sohbet ettim. Kusura bakmayın bunun için. Ee, şimdi Cristiano Ronaldo'nun üzerine girdik arkadaşlar. Çıktık. Girdik, çıktık. Girdik, çıktık. Ondan sonra en aşağıya doğru iniyoruz arkadaşlar. Ee, indik, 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 indik. Ondan sonra geriye geldik arkadaşlar. İptal dedik. Girdik tekrardan oyuncuların içerisine. Geri e, Ronaldo'ya tıkladık arkadaşlar. Geri en aşağı tıkladık arkadaşlar. Yani geldik en aşağı tarafa. Tekrardan arkadaşlar iptal dedik. E, ikinci iptal yaptık. E, üçüncü iptali yaptık arkadaşlar. Dördüncü de arkadaşlar bedava bir şekilde top açılımımızdan fileye bastık. Yani bedavaya bastık arkadaşlar. Bakalım kim gelecek. Hava fişekler patladı. İnşallah Showtime Ronaldo'yu verirsin bizlere Konami. Bu noktada ver lan. Abi. İşte bu.
Cristiano Ronaldo'nun El Nassr takımındaki arkadaşlar performans sergilemiş olduğu yüz dört derecesine kadar yükselen Showtime kartını görüyorsunuz. Çoğu kardeşimiz diyordu ki gelmez. Çoğu diyordu ki e, Epic olarak gelmez. Konami'nin ortak konuşması yok vesaire vesaire diyen kardeşlerimiz. Sizlere sesleniyorum. Bakın Konami getirdi. Ki ben de kanalımızda çok yayınladım. Geleceği hakkında bilgileri çok söyledim. Bakın gelecek, gelecek, gelecek. Gördüğünüz üzere arkadaşlar e, Cristiano Ronaldo'nun da bu şekilde Showtime kartını bulmuş olduk. Şimdi hızlı bir şekilde bir diğer taktiğimize geçelim. Ben bu noktada arkadaşlar bulabildiğim bütün taktikleri bulup sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Onun için bir tane taktik üzerine kalmak istemiyorum. Yani nasıl söyleyeyim? Birinci taktiğimizi buldunuz, denediniz, çıkmadı. Hemen ikinci taktiğimizi deneyebilirsiniz veyahut da üçüncü taktiğimizi deneyebilirsiniz bu şekilde. Ben de bu şekilde arkadaşlar elimden geldiği kadar bulabildiğim bütün taktikleri bulup sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Onun için sizlerden ricam kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız. Akşam da Cristiano Ronaldo'nun top açılımı canlı yayını gelecektir. Pusuda kalın derim. Şimdi şu şekilde devam ettiğimiz arkadaşlar Firmino'ya girdik. Firmino falan da güzel oyuncu arkadaşlar bu noktada. Ben seviyorum açıkçası. Roberto Firmino. Şimdi tekrardan arkadaşlar e, oyuncuların ana yüzüne tıkladık. Ronaldo'ya tıkladık buradan. E, oyuncuyu ters düz yapıyoruz bu noktada. E, tekrardan düz yaptık. Hemen şöyle arkadaşlar bedava top açılımımızdan açtık. Bakalım kim gelecek. Hadi Konami. Konami bize güzel bir Ronaldo daha ver. Bugün Ronaldo günü. Bugün efsaneler günü. Sonunda Cristiano Ronaldo bulduk. Keşke iki bin sekiz yıllarındaki performans sergileyen arkadaşlar Manchester United takımının e, Showtime veyahut da Epic Cristiano Ronaldo'su gelseydi diye umuyorum. Bu da yaşlılık hali sonuçta. O kartı gençlik yıllarındaki kartı gelseydi harika olurdu diye düşünüyorum. Ama olsun, bu taktiğimizden de Cristiano Ronaldo'yu bulduk. Sonuçta Ronaldo'yu getirmesi de bir e, mucize <laughs> diyebiliriz diyeceğim de. Konami'nin zaten El Nassr takımıyla bir ortak anlaşması olduğu için getir, getirmesinde zorluk çıkartılacağını düşünmüyorum. Hemen hızlı bir şekilde bir diğer taktiğimize ve son taktiğimize geçelim ve videomuzu da burada noktalandıralım arkadaşlar. Şimdi Cristiano üzerine tıkladık, geri geldik, tıkladık, geri geldik, tıkladık, geri geldik, tıkladık, geri geldik. Ondan sonra tıkladık arkadaşlar, tekrardan geri geldik, tıkladık, geri geldik. Yani oyuncu bir iki kere çevirdik, geri geldik arkadaşlar. Çevirdik, geri geldik. Çevirdik, geri geldik. Yani ters düz yaptık demeye çalışıyorum bu noktada, anlayın. Çevirdik, çevirdik, çevirdik. Bir hayli çeviriyoruz arkadaşlar burada. Ee, algoritmayı birazcık bozmaya çalışıyoruz Konami'nin. Yüzdeliğini çıkartmaya çalışıyoruz bu noktada Showtime olarak.
Ee, şöyle arkadaşlar ne yapıyoruz? Oyuncuların derecelerine bakıyoruz, becerilerine bakıyoruz. Sonra geriye geldik. Ee, Cancelo'ya tıkladık arkadaşlar. Geri geldik, tıkladık, geri geldik. Dördüncüyü tıkladık, geri geldik. Beşinciyi tıkladık. Oyuncunun üzerinde birazcık gezindik. Becerilerine, derecelerine, özelliklerine bakıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Ondan sonra boostlarına baktık, becerilerine baktık. Geriye geldik. Aynı şekilde arkadaşlar bir diğer isim olan Firmino'ya tıkladık, geri geldik. Firmino'ya tıkladık, geri geldik. Firmino'ya tıkladık, tekrardan geri geldik ve tekrardan Firmino'ya tıkladık, geri geldik arkadaşlar. Şu şekilde oyuncunun üzerinde geziniyoruz arkadaşlar. Becerilerine, derecelerine, özelliklerine bakıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar şu şekilde boostlarına bakıyoruz, becerilerine bakıyoruz ve tekrardan geri geliyoruz. Ve son olarak arkadaşlar geriye geliyoruz. Ee, şu şekilde oyuncuların arkadaşlar bir bilgisi var. Bildiğiniz üzere burada bilgisini paylaşıyoruz, gösteriyoruz. Ee, buradan da arkadaşlar aşağı doğru iniyoruz. Konami'nin bizlere vermiş olduğu şeylere hakkında bilgilere bakıyoruz. Ronaldo'nun üstüne tekrardan tıkladık, geri geldik, tıkladık, geri geldik. İki defa, üçüncü defa tıkladık, geri geldik. Dördüncü tıkladık, geri geldik arkadaşlar son olarak. Beşinci tıkladık, geri geldik arkadaşlar. Bir kere de çevirdik, ters yaptık. Ondan sonra arkadaşlar bir iptal, iki iptal, üç iptal, dört iptal, beşte de arkadaşlar e, bu noktada bir tık bir beş on saniye bekliyoruz. Bekledikten sonra da arkadaşlar e, bedavadan verilen Cristiano Ronaldo'nun top açılımına geçiyoruz. Bakalım bu top açılımından kim gelecek? İnşallah bir Cristiano Ronaldo'yu daha buluruz demeden Cristiano de Johnson, de Johnson, de Ronaldo. İşte bu arkadaşlar, bu taktiğimizden de Cristiano Ronaldo'yu bulmuş olduk. Bu şekilde sizler de arkadaşlar elinizden geldiği kadarıyla bulabildiğiniz bütün taktikleri yorumlar kısmında yazın. Elimden geldiği kadarıyla ben de cevaplamaya, sizlere bu noktada bilgiler vermeye çalışacağım. Akşamki canlı yayınımıza hepinizi beklerim. Bildiğiniz üzere dev çekilişimiz de devam ediyor. İki kardeşimize iki bin yüz otuz futbol parası satın alacağım. Ee, çekilişimiz arkadaşlar on Şubat tarihinde YouTube hikayeler kısmından, topluluk kısmından her yerden açıklanacaktır. Katılmak için yapmanız gerekenler kanalımıza abone olup videomuza like atıp ve yorumlar kısmında katılıyorum mesela kendinizden belirtmek. Bir sonraki videolarımızda, taktik top açılımlarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.